Şu anda konuğumuz Sayın Mehmet Tüzün. Sayın Tüzün hem emekli öğretmen hem de Zazaca konusunda yazılmış çokça şiirleri var. Yayınlanmış kitabı da dahil. Ee, bu konuda araştırmalar da yapan biri. Zazaca konusunda da oldukça hassasiyeti olan, bölgeye dair de kendince araştırmalar yapan, e, görüş sunan zaman zaman gazetemizde de yazıları yayınlanan Mehmet Tüzün hocamla bugün aslında az önce sohbet sırasında tabii Tunceli neyle gelişir, neyle kalkınır, ne yetiştirebilir gibi bir sohbet ettik. İstedik ki bunu e, aynı zamanda bir röportaj konusu yapalım, önerilerini dinleyelim. Çünkü sürekli göç veren şehirde haliyle bunun sonuçları da bazen can acıtıcı olaylara yol açabiliyor. Şimdi hocam, Tunceli'nin kalkınmasında ekonomik ve sosyal alanda neler yapılabilir sizce?
Bir bölgenin kalkınmasında her şeyden önce tarımın önemi büyüktür. Dünyanın neresinde olursa olsun. Özellikle günümüzde yiyecek konusunda daha çok çaba gösterilmesi gerekir. Tunceli'nde boşalan köylerimizde hayatın yeniden canlandırılabilmesi için özellikle tarım çok anlamlıdır. Ancak ne var ki bölgemiz çok engebeli doğal yapısıyla fazla hayvancılığa elverişli bir bölge değil. Peki neler yapılabilir? Tunceli meyve ve sebze deposu olabilecek bir doğal yapıya sahip. Böyle bir ilin çevre illerden ve daha uzaklardan meyve ve sebze satın alması gerçekten akıl almaz bir şey. Yapılacak şey halkımızı bu konuda aydınlatmak, onları teşvik etmek, yönlendirmek ve cesaretlendirmek lazım. Neler yapılabilir? Kabuklu meyvelerden mesela başlayalım. Fındık, ceviz, fıstık ve kestane yetiştirmek mümkün bu bölgede. Hem de çok iyi yap- bir şekilde yapılır ve kaliteli ürünler elde etmek de mümkün. Doğası buna elverişli. Mesela burada nar ve ayvanın kilosunun yüz yüz elli lira gibi Tunceli merkezde bile satılması akıl alma, alacak bir şey değil. Oysa ayva ve narın yetişmesi için elverişli çokça yerimiz vardır. Vadilerimiz ve şehir merkezine yakın köylerimiz bunlar için çok elverişli.
Meyveciliği vurguluyorum çünkü engebeli doğal yapısı olan coğrafyamızda toprak kalınlığı fazla değil. Bu toprak kalınlığından en iyi yararlanabilmek için yapılacak şey dar alanda çokça ürün elde edebileceğimiz meyve ve sebzecilik önemlidir. Özellikle meyveler bir çekirdekten binlerce ürün alıyorsunuz. Ve bunu yıllarca alabiliyorsunuz. Bu şekilde toprağı da koruyorsunuz. Sebzecilik de önemli ama bu genellikle daha yakın çevre için üretim yapılabilir. Çünkü sebzeleri uzun süre korumak da zor. Ama bakliyat, baklagiller konusunda gene çalışmalar yapılabilir. Bence Tunceli'nin en ağırlık vermesi gereken şey, özellikle Tarım İl Müdürlüklerinin de devreye girmesiyle yapılacak şey meyvecilik. Hayvancılık yapılamaz mı? Yapılabilir elbette. Ama büyükbaş hayvanlar ve küçükbaş hayvanlarda çok fazla ileri gitmemek lazım. Doğamız, toprağımız buna elverişli değil. Ne yapılabilir? Arıcılık, hatta ipek böcekçiliği ve de kümes hayvancılığı. Peki hangi kümes hayvanları denildiğinde sadece tavuk değil, hindi. Hindi buranın dağ köylerinde pekala yetiştirilebilir. Dere boylarında olan köyler pekala kaz ve ördek besleyebilir. Ve bunları beslemek o kadar çok pahalı da olmayacak. Bunlarla insanların ailecek aktif hale gelmesi sağlanır ki bu da çocukların varlığı için önemli. Bu, bu tip çalışmalar çocukların eğitimi konusundan da çok yararlı. Ama biz bugün eğitim konusuna girmeyelim. Sadece tarım ve tarımsal çalışmalar üzerinde duralım.
Hocam şimdi şey dediniz ki fındık fıstık yetiştirilir diye, ayva nar yetiştirilebilir diye. Ki bunlar mesela Tunceli'de pek rastlamadığımız meyveler. Ayva çok nadirdir, hani e, ayva ve nar bazen bahçelerde birer tane ağaç görüyoruz. Sizin bu konuda böyle fındık fıstık yetiştirileceğine dair bir e, öngörü mü bu, yoksa e, bu konuda bir araştırma?
Tunceli'nin en yüksek köylerinden olan köylerinden biri olan Sarıyayla'da bile kayısı ve şeftali yetiştiğini söylersek Artık Tunceli'nin hiçbir köyünde bunlar yetişmez diyemeyiz. Ayva ve narın bölgede yetişmemesi, yetişmesine engel bir durum yok. Tersine coğrafyası, iklimiyle elverişli.
Ya fındık mesela daha çok hani Karadeniz'le özdeşleştirdiği
Fındığın yetiştiği yerler var bölgemizde. Ama kendi kendine insanların bu konuda kültürü yok. Meyve yetiştirme kültürü olmadığı için. Yoksa cevizin olduğu çoğu yerde fındık da olur. Ve çok kaliteli fındık olabileceğini biliyorum. Çünkü bazı köylerimizde var bölgede.
ürün alabiliyorlar diyorsunuz, değil mi?
Evet. Bir de bunları sayıyorum. Çünkü bu meyveleri saklamak kolay, taşımak kolay, pazara götürmek kolay. Bir de ihtiyaçların, ihtiyaçların en yoğun olduğu kış mevsimine denk gelen bu meyveler bir de hayat kurtarıcı.
Bozulma riski de yok.
En zor günlerinde insanlar sebze meyve kurularıyla hayat kurtarmışlar. Dut kurusuyla ayakta durabilmişler günlerce, haftalarca. Bu demek, bu demektir ki bölgemizdeki dutlar daha iyi değiştirilebilir, değerlendirilebilir ve yapılıyor bu.
otuz sekizdeki şeylere diyorsunuz değil mi?
Ama ceviz, fındık, fıstık, kestane konusunda çabalarımız az. Kendiliğinden gelme çok az sayıda ceviz var ama daha da geliştirilmeli. Bunlar yapılabilir. Nar ve ayva konusunda da ısrarlıyım. Çünkü bölgemizde hem tüketiliyor hem yok. Elma armuda konusuna girmiyorum. Zaten herkesin bunu bilmesi gerek. Bölgemizde elma armut çok yetişir, dut çok yetişir, erik çok yetişir. Bunlar kısmen yapılıyor da. Ben ayvayla nar üzerinde durmamın sebebi bu meyvelerin yetiştirme kültürünün olmayışı. Tek tük dik, ekili, dikili olan ayva ağaçlarının da yeterince bakımlarının bilindiğini zannetmiyorum. Çünkü meyveler gördüğümde e, sağlıklı değil, yeterince büyümemiş, gelişmemiş. Demek ki bunun suyunu vermesini bilmek lazım, altını kazmasını bilmek lazım, bakımını yapabilmek lazım.
Tabii burada da şeye görev düşmüyor mu peki? Bu il tarım müdürü, müdürlükleri hani insanları bilinçlendirip yönlendirmek gibi bir şey devreye giriyor.
Kesinlikle il ta, kesinlikle bu konularda yol gösterici kurumlar olmalı. Özellikle tarım il müdürlüklerine çok şey düşer. Burada Orman Müdürlüğü'nün çift şey de var, fide bahçeleri de var, çiftlikleri de var. Bunlar da devreye sokulabilir. Ben eminim yaban mersini de yeti-, mersini de yetişebilir burada. Çok değerli bir üründür. Saydığım ürünlerin çoğu insan sağlığı açısından da çok değerli. Yapılacak şey insanları kendi haline bırakmamalı. Ya yap da göreyim değil. Örneğini göstermek lazım. Sadece yap, de, yap demek olmuyor. Bu insanlara bunları göstermek lazım. Bu ceviz konusuna gelince cevizi biz yetiştirdik, gördük, yapılabilirliğini biliyoruz. Elma, çok güzel elmalar yetişir. Tunceli'nin en dağlık köyünde bile elma yetiştirdik, biliyoruz. Çok da sağlıklı, çok da güzel e, meyveler yetişiyor. Bir de hemen şunu belirteyim. Meyveleri yetiştirmek kadar onları saklamak, korumak da çok önemli. Bu konuda aslında Tarım İl Müdürlükleri bir okul gibi çalışmalı. Belki de üniversiteyi devreye sokmalı. Bir elmanın nasıl saklanabileceği insanlara söylenebilmeli. Eğer Ekim ayında bile pörsümüşse elmalarımız bilgi yetersizliğindendir. Elmalar yıkanıp nemli, rutubetli, karanlık bir yerde saklanırsa uzun süre korunmuş olur. Cevizleri kesinlikle, kesinlikle sudan uzak tutmak lazım. Çünkü ceviz içi kararır, nemlendi mi kararır, bozulur. Ayva yıkamaya gelmez, nar yıkamaya gelmez. Ama bunun dışında elma, armut gibi cevizleri yıkamak lazım, temiz tutmak lazım. Çünkü onları öldüren de kir ve, kir ve çöp.
Yani her meyvenin kendine özgü bir saklama koşulu var.
Kesinlikle bu konuda
Bu konuda da eğitim lazım diyorsunuz.
kesinlikle Tarım İl Müdürlüklerinin devreye girmesi lazım. Elbette üniversiteyi de devreye sokarak. Kaldı ki ilimizde bir üniversite de var yani, bu konuda yararlanmamak yanlış olur.
Peki hocam şey diyeceğim, hani biz hep göçleri konuşuyoruz. Tunceli nüfusu hızla düşüyor diyoruz. Göç ediyor işte insanlarımız yurt dışına, il dışına. Bu sizin saydığınız bu üretim modeli geriye göç sağlayabilir mi?
Eğer insanlara bu gibi çalışmalar yeterince öğretilse, bilinçli bir çalışma yapılsa göreceğiz ki bu meyveleri yetiştirmekte çocuklar da rol alabilir, kadınlar da rol alabilir, yaşlılar da rol alabilir. Böylece yani bir köyde bile yaşlı, genç, orta yaşlı insanların kalması, kalmaması için bir sorun kalmaz.
Bu meyveler sadece meyve olarak kalmaz, iş gücü olarak da de- değerlendirmek lazım. Mesela işçilikte bir kişi bir yılda ne kadar kazanabilir? Bunun hesabını yapmak lazım. İnsanlar bunu kavradıkları zaman yapacaklardır. Ama bunun yerine iki ton meyve kurusu sattığında bir yılda hayal edemeyeceği paraları alır. Ama bu iş bilinç meselesi. Bilinçli yapmak lazım. Arıcılık kısmen başlanmış ama arıcılıkta da bilinçli bir çalışma yok. Ya insanlar kendi halinde bırakılmış. Arıcılık yapıyor köyünde, e yolu yok, köyüne gidemiyorsa zorlanacaktır. Kümes hayvancılığı konusunda da bilinç yetersizliği var. Buralarda açık alanda tavukçuluk, kaz, ördek, hindi besleme mümkün. Bu konularda da insanların geçim kaynakları oluşturulabilir ve insanlar kalabilir. Burada kalmamalarının nedeni insanların geçim kaynaklarının olmayışı, hayatın pahalı olması, sıkıntıların yaşanması. Demek ki yapılacak şey bir, ne yapacağının bilinmesi, nasıl yapılacağının bilinmesi, yaşamın kolaylaştırılıp e, ucuzlaştırılması lazım. Yani bir insan burada pahalıya bir meyveyi, bir sebzeyi yiyorsa durmaz. Üretmeyen insanlar, toplumlar zaten gelişmez. Hatta şunu iddia edebilirim rahatlıkla. Tarımına önem veren, to- vermeyen toplumların vatan sevgileri de topraklarına bağlılıkları da yeterince gelişmez, olmaz da. İnsanların topraklarından nasıl yararlanabileceklerini, o toprakların üzerinde nasıl daha sağlıklı yaşayabileceğini bilmeleri onları o topraklara, o ülke, o bölgeye, o vatana daha bağlı kılacak, daha sevecen edecektir. Bu meyvecilik ve sebzecilik çalışan insanların ruhsal açıdan da rahatlamasını sağlar. Yani düşünün, bir meyvenin gelişimini bir yıl içindeki değişimlerini gördüğünüz zaman insanın büyük haz duyacağı kesindir. Kendim yaptığım için biliyorum.
Yoktan bir şey elde ediyorsunuz. Bir ağaç, bir çekirdek dikiyorsunuz, bir ağaç yetişiyor, o ağaçtan çeşitli meyveler alıyor ve senelerce alabiliyorsunuz bunu. Bu çok değerli. Üstelik toprağı tam tersine zenginleştiriyorsunuz, sömürmüyorsunuz. Neden mi? Çünkü o, topra- o ağaçların yaprakları o toprağa gübre olur. Bunun bir başka şeklini de söylemek lazım. Mesela yiyecek artıklarınızı pekala ağaçlarınızın altına gömüp ona gübre, yap, gübre yapabilirsiniz. Hayvancılık pahalıdır derim çünkü bölgemizde yem yetiştirmek çok zor. Bizim toprağımız o kadar yem yetiştirilebilecek yerler değil. Dolayısıyla dışarıdan getirdiğiniz yemlerle burada hayvancılık yapmanız zor olacak. Ama bunun yerine arıcılık, kümes hayvancılığı insanları topraklarına tekrar geri çekebilir. Ama devletin kurumları kanalıyla kesinlikle devreye girmesinde yarar var. Öncü olması lazım.
Bu aynı zamanda şeyi de e, yani pazar sorunu var çünkü bu şehrin şöyle ulaşım sorunu olan her yerin pazar sorunu da olur. Yani onu satabilmesi için pazara ulaşımda kolaylık yaşanması lazım. Bir de biz sık sık böyle doğal hikayemiz var. Yani Türkiye'de, dünyada doğal, organik ürün. Ama bugün Tunceli'nin birçok ürünü aslında hem doğal hem organik, kendiliğinden yetişen, işte köylerde elmalara ilaç sıkılmıyor ya da armuda ilaç sıkılmıyor başka bir meyveye. Ama köylülerimizin getirdiği meyveleri burada çoğu manav ya da şey almıyor, market almıyor mesela. Ya da dediğiniz gibi çok erken pörsüyor. Az önceki sohbet sırasında da söylemiştiniz. Elma şimdiden pörsümüş, uygun koşulları. Demek ki birilerinin öncülük edip yani işte parça parça yetiştirir, herkes kendi koşullarını sağlamasın. Bunun için geniş bir çaplı bir şey. Yani ben bir köylüysem, ürettiysem getirip bırakacağım bir yer olması lazım. Onun için oluşturulmuş bir yer gibi daha mı iyi olur acaba diye düşünüyorum hocam.
Kesinlikle e, yönlendirme çok önemli. İnsanlar şunu bilmeli ki ilaçlı koruma hem pahalı hem insan sağlığına zararı açısından çok anlamlı. Dışarıya gönderdiğimiz ürünlerin çoğu geri geliyor. Bunun üzerinde hesaplar yapmak lazım. Oysa bugün biliyoruz ki doğal koruma imkanları var. Mesela bahçelerimizde besleyeceğimiz tavuklarla, kazlarla, hindilerle, hatta belki başka hayvanlar da yararlanarak pekala böceklerle mücadele edilebilir. Tırtıllarla müdahale, mücadele edilebilir. İlle ilaçlamak şart değil. Doğal kaynaklar kullanılarak bunu yapmalıyız. Ama bilinç çok önemli. Demin de konu söyledim.
Bir elmayı nasıl koruyacağını bilmeli. Armudun çok güzeli yetişir ki örnekleri var. Pülümür'de mesela yetiştiriliyor. Çok güzel armutlar yetişiyor. Hatta Nazmiye'nin köylerinde de var. Yapılacak şey insanların bu meyvelerle hayatlarını kolaylaştıracak şekilde geçim kaynağına dönüştürmeleri lazım. Bu konuda devletin kurumlarının yardımcı olması lazım. Planlı, programlı yapmak lazım. Herkesin aynı şeyi yapmasını değil, düzenli bir şekilde, dengeli bir şekilde ama her şeyin daha iyi nasıl şey yapılacağı konusunda devletin devreye girmesi lazım. Mesela herkes dut ekerse belki bazı konularda kolaylık olur ama sıkıntılar da olabilir. Dudun olmadığı bir yılda insanlar geçimlerini sağlayamaz. Ama farklı farklı meyveler yapıldığında e, pekala bu soruna da çözüm bulunur. Vatandaş olarak ne yapabiliriz? Örgütlenmek lazım. Kesinlikle bu konuda kooperatifçilik şart. O insanların kendi yetiştirdikleri ürünlerini her aşamada kendilerinin başa çıkmalarını beklemek yanlış olur. Taşımacılık konusunda kolaylıklar sağlanmalı. Pazarlama konusunda kolaylıklar sağlamalı. Bunlar da onlar adına yapılmalı. İlla onlardan alalım biz yararlanalım şeklinde değil. Yani kasaba tüccarı mantığıyla değil, kombine bir şekilde, entegre bir şekilde üretimi, taşımacılığı, pazarlamayı birbirine entegre etmek lazım. Bu konuda devlet kurumlarının yönlendirici olmasında fayda var ama vatandaşın da örgütlü olması gerekiyor.
Şimdi aslında siz konuşurken hocam yıllar öncesinden bir anımı paylaşmak istiyorum. Tabii köyde babam hayatını kaybettikten sonra topraklara dedi ki teşekkürler.
Şimdi.
Daha böyle bilinçli bir tarım yapalım diye İl Tarım Müdürlüğü'ne gelmiştim. Toprak analizi yaptırayım diye. Geldiler, topraklar alındı, analiz yaptık. İyi de bir para ödemiştik o dönem. Sonra dedik ki hani bu tarlalara işte tarlaların kodları var, bir, bir numara, iki numara. Burada ne yetiştirebilirim dedim. Dediler ki hocam biz öyle olmaz. Bize diyeceksiniz ki mesela bu tarlaya şunu şunu ekebilir. Yani işte tek tek soracakmışım. Buraya mercimek ekebilir miyim? Onlar diyecekmiş yok. Ha, öyle olur mu diyorum. Hani deyin ki mesela şu tarlanızın şu, e, toprak analizinde şu şu çıktı. Yani şu şu ürünleri ekerseniz çok daha iyi verim. Yani e, aslında benim yakın zamanda bir makale de yazmayı düşünüyorum. Tunceli'de beş tane kurumu harekete geçirdiğinizde gerçekten şehrin çehresini değiştirme şansınız var. Ki bunlardan biri de İl Tarım Müdürlüğü.
Çok dinamik bir yapı lazım aslında orada, hani ya yönlendiren, müdahale eden, işte fikir veren, değil mi? Hani bu sizin de aslında şu anda konuştuklarınız tamamen buna yönelik gibi. Çünkü bu şehirde biz çocukluğumuzda öğretmenlerimiz tarım ve hayvancılık Tunceli'nin geçim kaynakları diyordu. İkisinde de bitme noktasına, zaten insanımız da bitme noktasına geldi. Doğal olarak çatışmalı sürecin bittiğini umut ediyoruz artık. Böyle bir süreçte konuşmamız gereken Tunceli'yi tekrar nasıl kalkındırabiliriz? Tekrar insanları geri nasıl çekebiliriz? Şu andaki önerileriniz de çok kıymetli. Ama tabii pazar sorunumuz var. Onun için de gene müdahale şart.
Sizin, sizin örneğinizden başlarsak bu muhatapların konularında yeterli olmadıklarının işaretidir. Yapılacak şey vatandaştan beklemek değil. Vatandaşın aklına gelmedik şeyleri de eğer mümkünse onu bile getirip yerleştirmek lazım. Mesela vatandaşın biri bir gün bana şunu demişti. Sarıyayla gibi bir yerde lavanta yetiştirelim. Bana mantıklı gelmişti. Bir gün Pertek Askerlik Şubesi'nin bahçesinde bir Trabzon hurması gördüm. İnanır mısınız, meyveden yaprağı görünmüyordu. Demek ki bazı şeyleri vatandaş bilebilecek durumda da olmayabilir. Yapılacak şey bizim olabilirleri iyice saptayıp yönlendirici olmamız lazım devlet olarak, kamu kurumları olarak. Kesinlikle buralara bunun bilincinde olan insanların gönderilmesi, yönlendirici olabilecek insanların gönderilmesi lazım. Bakın bunlar o kadar büyük faydalar sağlar ki eğer buna bilinçli insanları gönderirseniz insanlar başlar evlerinde çöpünü arındırmaya. Ne demeye getiriyorum? Ya bu tarımsal alanda kullanılabilecekse evsel, özellikle yiyecek artıkları, bunlar toplanabilir ona göre ve gübre olarak vatandaşa yardım edilir, fidanlıklara verilebilir. Görüyoruz ki her konuda vatandaşı kendi haline bırakarak bir yere varamayacağımız ortaya çıkıyor. Onları yönlendirmek lazım, yapabileceklerini göstermek lazım. Bu meyvecilik konusunda da böyle. Vatandaş ne yapacağını bilmeli. Bugüne kadar yapılanlar kara düzen. Doğru yapıp yapmadığının bilincinde değil insanlar. Mesela kimin aklına gelmiş ki burada bir ipek böcekçiliği olabilir? Ama pekala yapılabilir. Ben inceledim. Buna eminim.
Çünkü ben Bilecik'te öğretmenlik yaptım. Bilecik'in köylerinde ipek böcekçiliği yapılıyordu. Oralarda meyveciliği de inceledim. Ha, bu söz gelmişken şunu söyleyeyim. Türkiye'de, Diyarbakır'da, Bingöl'de, Tunceli'nde, Yozgat'ta, Bilecik'te, İstanbul'da çok çalıştım, öğretmenlik yaptığım gibi yurt dışında da çalıştım. Orada da bu konuları inceledim kendimce. Türkiye'nin hemen hemen gezmediğim yeri kalmadı. Yapılacak şey kesinlikle kendi işimizde bilinçli olmak. Hem bilgili hem bilinçli olmalıyız. Yani bir insan işinde bilgili ve bilinçli değilse siz o insandan nasıl başarı beklersiniz? Eğer bir insan cevizleri varsa o cevizlere nasıl sahip olabileceğini bilmek durumunda. Erikleri varsa o eriklerden nasıl yararlanabileceğini bilmek durumunda. Şu anda en basit meyve kurusu üç yüz liralarda. iki ton meyve kurusu altı yüz bin lira eder. Bu bir işçinin kolay kolay kazanamayacağı para. Oysa buna harcayacağınız zaman o kadar çok değil yani. Bunun yanında meyvecilikte başarılı olmanız için kümes hayvancılığı, arıcılık çok önemli. Bakın dikkat ederseniz bu işlerin de birbiriyle entegre yürümesi lazım. Arıcılığı yok ederseniz meyvecilik de olmaz. Dağ çiçeklerini yok ederseniz arıcılık da olmaz. Kümes hayvancılığı pekala biyolojik e, şeyle e, ne diyelim ona, biyolojik korumayla ilgili meyve ve sebzemizi korumada yararlanabiliriz. Kuşlardan yararlanabiliriz.
Peki, teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz, bizim eksik bıraktığımız ama bu da söylense iyi olur dediğiniz ne varsa sizi dinliyoruz.
Bölgemizde yapılacak çok, çok şey var. Tekrar altını çizmek istediğim şey şu: ne yaptığımızı, ne yapacağımızı, nasıl yapacağımızın bilgisinde ve bilincinde olmalıyız. Kamu kurumlarının özellikle bu konuda yönlendirici olması lazım. Bunu sürekli vurgulamak lazım. Yani üretim aşamasında da yanlarında olması lazım bu tarım il müdürlüklerinin, ziraat mühendislerimizin buralarda yönlendirici olması lazım. Vatandaş bütün bu bilgilere kendisi ulaşamayabilir. Ama tarım il müdürlükleri mühendisleri kanalıyla pekala buna yapabilir, yönlendirebilir, sağlayabilir. Bu ülkemizin geleceği için de çok önemli. Bu ülkemizin coğrafyasının korunmasında önemli. Hatta iklimini korumada önemli.
Daha aklımıza gelmedik faydaları vardır. Meyveciliğin, sebzeciliğin, arıcılığın, kümes hayvancılığın, sadece beslenme konusunu düşünmeyelim. Toprağımızı, havamızı, suyumuzu korumamızda da bunlar gerekli. Birbirimizle dayanışma konusunda bile bunlar gerekli. Çocuklarımızın, yaşlılarımızın bir arada olmalarını sağlayabiliriz bununla. Eğer siz bir ülkede yaşlılarla çocukları birbirinden koparırsanız, çocukların olgunlaşmasına set çekmiş olursunuz. Yaşlıların da genç kalmasını önlemiş olur. Çabuk ölüp yaşlanıp devre üretim dışı kalmasına sebep olursunuz. Çocukların yanında yaşlıların olması o yaşlıların sağlıklarının daha iyi olmasına, onların daha canlı olmasını sağlarken yaşlılar da daha bir olgun davranmalarını öğreteceklerdir çocuklara. Onlar da onu öğreneceklerdir. Onun için bölgemizde tekrar yaşamın canlandırılması bu kadar önemli. Bu bundan sonra da önemli. İnsanlarımız daha iş peşinde, yaşam için, geçim için ülke ülke dolaşmalarına, başka illere kaymalarına gerek kalmadan burada bu nüfusu barındırmak mümkün. Ama yapılacak şey tabii ki bilgi ve bilinç.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.